Evet arkadaşlar, Opel Vectra 96 GL 1.6. Bunların sadece ön cam otomatik oluyor. Şimdi benim sorunum neydi? Benim sorunum camı resetliyorum. 3-4 saat binmeyeyim, gene aynı oluyor. Abi ben bunu belki 4 aydır araştırıyorum. Gitmedim, elektronikçi de kalmadı. Hiç kimse bu sorunu çözemedi. Sorun nereden çıktı? Sorun iki tane sorun çıktı daha doğrusu. Birincisi şu soket. Şu soket abi zamanı sökülmüş, düzgün oturtulmamış. Kapı açılıp kapatınca elektriği kesiyor. Şu beyin kendini resetliyor. İkincisi neymiş? İkincisi şurada. Bakın bir altta bir de üstte tork 10 uçla sökülen iki tane vida var. Bu vidayı sökeceksiniz arkadaşlar. Soketi çıkaracaksınız. Bunun içinde bir kart var. Zaten şu iki tane vidayı sökünce şunu böyle asılınca geliyor. Herhangi bir kablo yok, bir şey yok. Soketli. Bunu çıkaracaksınız. Ben video çekmek geç aklıma geldi. Şimdi onun üzerinde kartın üzeri aşırı böyle pislenmiş, yağlanmış. Şudur budur. Ben şimdi bunu hoparlörü sökmek için takmak için hoparlörü takmak için astarı sökünce aklıma geldi. Yani benim camım nereden baksan bir aydır hiçbir sıkıntı yok. Bir de şu. Şurası arkadaşlar, şu ayar yeri. Şimdi bu ayar yeri düzgün olmadığı zaman camı sanki yukarıdan bir şey tutuyormuş gibi oluyor. Cam yukarı iniyor, tık geri açılıyor, tık geri açılıyor. İşte bu cam burada fitilin arasında sıkışma yapıyor. Şurayı iyi ayarlayacaksınız. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi görünen şu. Bir kere basıyorsun. Bir kere daha basıyorsun. Hop, jilet. Kime gittiysen bu Opel'lerin elektroniği sıkıntılı, yapmam etmem, ana beyinden şuradan budan, yani yapabilecek olduktan sonra kendin araştır araştır buluyorsun. Ben bu kapının astarını belki 20 kere söktüm. Orasından burasından diye en sonunda sıkıntıyı hallettik. Camcıya gidiyorum, camcı elektrikçiye gönderiyor. Elektrikçiye gidiyorum, elektrikçi camcıya gönderiyor. Abi nasıl olacak? En sonunda bulduk. Belki buradan bir arkadaşın sıkıntısına çözüm olmuştur. Sonuçta bu arabanın bir özelliği bu. Niye kullanmıyorsun abi? Önceden benim camım şöyleydi. Böyle. Bu şekil çalışıyordu. Basıyordun, 5 santim iniyordu, bırakıyordu. Şimdi budur. Bir kere dokunman yetiyor. İstediğin yerde gene durdurabiliyorsun. Sıkıntı giderilmiş oldu. Teşekkürler.